Cem Oto Servise hoş geldiniz.
İyi günler hanımefendi.
Günler.
Aracımın kışlık lastiklerini değiştirtecektim.
Tabii yardımcı olalım. İsterseniz içeriye geçelim, arkadaşlarımızla görüşelim.
Tabii. Tabii.
Tekrardan hoş geldiniz Kemal Bey.
Hoş bulduk Kader Hanım.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kemal Bey, ben içeride sizin kayıt işlemlerinizi yaparken sizi burada yine şekilde misafir etmek istiyoruz. Eğer en ufak bir sorun olursa ben ve ekip arkadaşlarımdan yardım alabilirsiniz. Şu an ben izninizi isteyip içeride kaydınızı oluşturuyorum.
Peki Kader Hanım, teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Kemal Bey, galiba gidiyorsunuz.
Teşekkür ederim Kader Hanım, evet.
Kendinizde herhangi bir sıkıntı yok değil mi?
Yok, teşekkür ederim. Gayet güzel oldu.
Hizmetimizden memnun kaldınız mı Kemal Bey?
Evet Kader Hanım, gayet güzel ve rahat ettim.